Dırdır kanka. Bu sadece podcast değil, bu bir sahne.
Başlıyor.
Başlıyor. Başlıyor. Başlıyor. Başlıyor.
Dırdır'ın 4. bölümüne hoş geldiniz. Bugün diğer 3 bölümden farklı olarak, farklı gidelim dedik daha doğrusu.
Hı hı.
Ve gündeme dair, Dırdır gündeme dair.
<laughs> Evet, bugün Dırdır saat 8 haberlerinde. <laughs> Yani mim olan doğaçlama gideceğiz değil mi biraz?
Yani evet bugün biraz doğaçlama gideceğiz.
Nelerden konuşabiliriz? Mesela gündemde olan.
Yani bu aralar gündemde manifest.
Zamansızdık ilk başta, sandım hep iyi kalacağız. Yetmiyor hiçbir iltifat, hissettirmiyorsan. Ürperiyor, beni deli ediyor, sarmıyor hissi kavramıyor. Neresinden tutsam bu aşkı her türlü sınıfta kalıyor. Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde cash, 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 cash. Money talks baby, hadi konuları kısa kes. Alkış yok anca finger snap, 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 snap.
Gerçekten çok yetenekliler bu arada. Her biri birbirinden çok yetenekli.
Evet.
Hem dans olsun hem sen söyledin ses olarak da.
Ses olarak.
Yani her biri birbirinden yetenekli bireyler.
Hı hı.
Evet, şarkılarını dinliyorum. Bana ilk başlarda şey geliyordu. Birazcık hani benden uzak. Daha çok hani bu eskiden hepsi bir. Her kız derdi ben buyum. Sen Cemre'sin. Ben işte ne çok da hani <laughs> isimlere de hakim değilim.
<laughs> Yok yok, hakim misin? Hakim.
Yok yok ya. <laughs>
Gülçin vardı.
Bu şu anda yeni işte genç kızlar da bu ablalarına artık birazcık özeniyor. Yani nereden baksam her yerde bir manifest.
Sosyal medyayı ele geçirmişler gibi.
Evet, çalkalıyor, sallıyorlar yani şu an.
Yani şarkıları, dansları, işte ne bileyim konserleri. Bu arada şey yani methedilebilecek bir kıskançlık bence.
Hı hı. Evet.
Yani aşırı şeyim, nefret duymuş. <laughs> Aşırı şey yani çok başarılılar dinlediğimiz ve gördüğümüz kadarıyla.
Sen manifest dinliyor musun?
Sana alkış yoktur. Finger finger.
Yani şey çaldığımız şarkılar var şeyde sahnedeyken.
Sahnedeyken. Ben de çalıyorum.
Snap mesela.
Ben favori şarkım mesela Snap.
Snap. Hı hı.
Çünkü o vuruşlar şeyim, o hayatım böyle on numara forma giyim ama hani böyle bir şey var.
<laughs>
Rapimsi bir hava var ya. O benim hoşuma gitti.
Hı hı.
Hani onu öyle coverlıyormuş gibi.
Ben de şey sanırım Arem Arman'la yaptıkları Manifest olması lazım. O şarkıyı beğeniyorum. Yani altyapısı bayağı iyi. Bir Manifest bir de herhalde Snap benim bildiğim yani dinlediğim.
Ya ben zamansızdık ilk başta.
Hı.
Sandım o kadar. Sadece zamansızlık ilk başta. İlk başını hatırlıyorum ben de sadece.
<laughs>
Yani onlar yani biliyoruz, dinliyoruz çünkü sürekli ya sosyal medyada her yer.
Bir de şey yani şu an radyodayız zaten.
Hı hı.
Radyoda manifest var. İlla ki aklına takılıyor belli bir kısımları. Evet dinlediğim dediğim gibi yani dinlediğim demeyeyim de bildiğim işte bir Snap var. Bir de manifest. Manifest işte Arem Arman'dan kaynaklı.
Şimdi ben Manifest'i biliyorum, dinledim, beğendim. Snap zaten favorim. O zamansızdık. Bir tane daha şarkıları vardı sanırım ama. Peki yakın zamanda acaba başka birileriyle düetleri olur mu ya? Ben onu çok merak ediyorum.
Yani ben şeyi merak ediyorum. Kıbrıs'a gelirler mi?
Buradan belki 6 kişiden biri bu videoyu izlerse bizi burada görmek çok istiyoruz.
Burası Kıbrıs ya. Aynen.
Haftaya Şamada'da.
<laughs>
<laughs> Şamada maşallah şu an yardırıyor yani.
Şu anda evet iyi gidiyor.
Tiesto, Jason Derulo. Ben de hani Şamada'nın reklamlarından değil bu arada.
Gel C5.
Ben Gişe Kıbrıs'tan gördüm hepsini.
Hı hı.
Zaten genelde adada nerede konser olsa ne olursa ben hepsini bu arada Gişe Kıbrıs'tan görüyorum.
Aynen evet öyle. Daha kaç tane uygulama var ki adam akıllı çalışan.
Yani ama iyi. Yani şimdi yok hani şey diyecek ya çekiyorsun karnına.
Ne?
Bu arada <laughs> ben bire geçti arkada.
Gişe Kıbrıs'ın <laughs> arkamıza çıkar mı acaba?
Selam olsun. Yok öbür taraftan <laughs> gidip gözükmek istemedi kendileri.
Evet.
<laughs> Karanlıkta şu an kayboluyorlar.
Öyle yani evet haklısın bu arada. Ya şu anki saat bu arada kaç tam emin değilim ama şu an uygulamayı daha da iyi hale getirmeye çalışıyorlar.
8'e 10 geçiyor.
O yüzden Gişe Kıbrıs ortamında da çalışmak bence gayet iyi ya.
Evet. Evet, o güveni ve kaliteyi hissediyor insan.
Evet, aynen öyle. Sizin de eğer bir etkinlik arıyorsanız Gişe Kıbrıs'a bakmanızı tavsiye ederiz yani.
Evet. Hem Android hem App Store'dan aplikasyon indirip Gişe Kıbrıs uygulamasından ada genelindeki bütün konser ve etkinlikler, tiyatrolar, yani aklınıza gelebilecek bütün organizasyonları oradan takip edebilirsiniz.
iOS. Aynen öyle.
Bunu da altını çizmiş olalım. Onun harici manifest demişken manifestlemek şu sıra çok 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 gündemde.
Evet.
Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Yani manifest dediğim bir olay hiçbir zaman olmadı. Hiçbir zaman olmadı. Genelde böyle çok direttiğim olaylar oldu. Bunu yaparım, bunu ederim dediğim olaylar oldu. Ve bunlar işte kız arkadaşlarım, arkadaşlarımın demesiyle birlikte sen manifestliyorsun oldu. Ondan sonra dedim ki ben manifestliyorum. Yani <laughs> haberim yokmuş, ben manifestliyormuşum yani.
<laughs> Sagoluyorum gibi oldu şu an bu. <laughs>
Manifestliyorum yani ben de.
Yani hani sana bir Instagram'dan bir reel atmıştım. Bir tane arkadaşımız bunu çok güzel özetlemiş.
Ya artık hayatımda güzel bir şey olsun. Aldım, kabul ettim, yaladım, yuttum, götüme soktum, çıkardım. 777, 112, 155 ya Hızır, ya Ali, ya Muhammed kim varsa.
Mesela telefonların ekranlarına işte yo bu mesela bu manifest muhabbetini döndüren ülkede belli sayılı kişiler var.
7 7 7. 3 3 3.
Onlar Instagram hesabından bir şeyler paylaşıyorlar. Tanık oldum yani gerçekten canlı olarak yaşadım. Diyorlar ki bunu 10 gün boyunca telefonunuzda duvar kağıdı yapın. Kilit ekranı fotoğrafı yapın. <laughs> Bunu 10 gün boyunca yapıyorlar biliyor musun? <laughs> Bak ben de manifest diyorum <laughs> ama hala gelmedi.
Abi.
Görüşemedik yani. Yaklaşık 1,5 senedir manifestliyorum.
Şey, hayır sen onun günü geçmiş o yüzden.
Evet evet.
10 günden sonra çıkarman lazım.
Ya ne desene ya.
<laughs> Yani evet, benim de öyle dediğim gibi manifest dediğim bir durum yok. Bir şey istiyorum. Çok isteyince yapıyorum yani. Olmuyor, yapıyorum yani.
Zaten manifestlemek bir şeyin olması için yani evrene enerji göndermek gibi bir muhabbet aslında bu. Ne yapıyorlar? İşte evet ben çok enerji gönderirim evrene.
Sen iyi bilirsin sen.
Ben de fazlasıyla var. <laughs> Nasıl oluyor? İşte atıyorum bizim bu programımız 5. bölümde 100.000 izlenecek.
Evet.
Böyle diyorum.
<laughs> Bir,
100.000 izlenmesini istiyorum demiyorsun. 100.000 izlenecek.
yani
100.000 izlendi. Olmuş gibi konuşuyorsun. Bugün de hadi bugün birazcık şey yapayım. 20.000 like gelirse, bu gelebilecek olan bir like bence yani 20.000 like.
evet.
20.000 like gelirse takipçilerimiz arasından 5 kişiye bir gizli kutu verebiliriz. Ben yapacağım. Ben hazırlayacağım kutuları.
Tamam. Okey.
Böyle dırdır logolu bir kutu. Bizi takip eden izleyicilerimizden 5 kişiye.
Tamam. Okey. Uygundur.
Öyle bir şey yapabiliriz yani. Hatta onlar kutu açılımı böyle kısa çok teşekkür ederiz ya da şöyle lan bana niye salatalık gönderdi falan.
Peki.
<laughs> Ha bir de şey var. Astrologlar.
Hmm.
Astrolojiye inanıyor musun?
Ya astroloji bilmiyorum. Yani şu şekilde şey oluyor genelde. Mesela bir şey söylüyorlar. İşte şu zamanlar şu olacak, bu zamanlar bu olacak diye ama çok belli şeyler gibi geliyor bana. Dünyada bir savaş olacak deniyor.
Hı hı.
Oluyor zaten.
Oluyor zaten.
Oluyor zaten. Bana bir tek bunlar biraz saçma geliyor. Bunun dışında şey, günlük burç yorumlarına çok inanmasam da bir göz gezdiriyorum.
Günlük burç yorumları falan. Valla ben de hiç inanmıyorum bu arada. Ama ben mesela 24 Kasım doğumluyum.
Hı hı,
Yay burcuyum. Yay burcu erkeğiyim.
hı hı.
<laughs> Yok karısıyım. <laughs>
<laughs> Çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım.
Yani burcun ne yay? He, tamam o zaman biz sizi ararız.
Evet evet.
Yani ne var abi? Evet. Her burçta mesela atıyorum balık burcu. Balık burcunun karakteristik özellikleri. Hep herkes bilir yani. Yay burcu şöyledir. İşte balık burcu böyledir. Ben bilmiyorum gerçi de. Geçen oturdum balık burcunu okudum dedim yay karakter özelliklerini. Yani %60 bana uyuyor. O zaman ben balık mıyım?
Bilmiyorum ya, bana şey geliyor. Şeyden öyle falan inanma falsızda kalma muhabbetiyle aynı gibi.
Evet.
Burç yorumlarını oku da inanma yani.
Değil mi?
Bu bence.
İyi bir şey yazıyorsa inan.
Ya da bir de şey oluyor.
Motive ediyor falan.
Ha, aynen öyle şey diyor. Ağustos ayında koç burçları paraya boğulacak. Yo. Diyor hangi Ağustos? Onu söylemiyor. Acaba ondan mı? Yani <laughs> 4 seneki Ağustos demiş yani.
4 sene sonraki. Bir de ben şeyi anlamıyorum. Mesela balık, akrep, koç, aslan, yengeç, oğlak. Oğlağı da nasıl unuturum ya. Diğerleri mesela neden cansız şeyler mesela? Kova. Kova neden? Kova. Nesin sen? Kova. Yayım ben. Terazi. Yani neden isimleri kim nereden koymuş mesela? Bir de burçlara inananlar kimler, onları da yorumlarda <laughs> görebilirsek çok seviniriz.
Görebilirsin. Yani bizi bu şey çürütmenizi istiyoruz ya yani.
Evet ya, beni astronomiye inandırın arkadaşlar yani. Yok Satürn bugün şu açıyla çarpıp da şöyle böyle alacakmış da.
Abi bir dolunay var.
Merkür Retrosu.
<laughs>
Bir şey bozuluyor. Merkür Retrosu. Ya bir bip.
Ama hayır yani olay ben nasıl bu kadar hakimim onu da çok çok yani.
<laughs> Çevremizdeki arkadaşlarımız
Kardeşime ben bir şey söylüyorum. Bugün retro retro ondan. Diyorum şöyle oldu. Hep retroda seni buluyor zaten <laughs> diyorum. Benim bir arkadaşım var Aşkın diye. Aşkın kusura bakma seni burada ifşalayacağım da. Yani her şeyini ya.
Bir de o tarot da bakıyor. O tarot da bakıyor sağ olsun, bana da bakıyor.
<laughs>
En son bir falcıdan engel yedi. <laughs>
Yeter artık yazma.
Özür dilerim aşkım, bunu söylemeliydim. Bir insan bir falcıdan nasıl engel yiyebilir?
Nasıl yedi bu arada ya?
Hiçbir fikrim yok. İşte konuşmuşlar, bir işte olay konuşmuşlar falan. Bir süre sonra işte mesaj attım dedi. Mesajım tek tek kaldı, <laughs> hiç gitmedi. Sonra da fotoğrafı kayboldu dedi.
Aşkım foton gitmiş. Bir falcıdan engel yemek de sınırı arşa çıkardı yani bu. Yani bu mesela şey, o falcı önden parayı alıyor senden. Sen fotoğraflarını atıyorsun. İşte ne istiyorsun? Sen bana işte aşk bilmem neyimi aç. İşte şunu şunu aç. Bunu bunu aç. Anlatıyor anlatıyor anlatıyor. Şöyle şöyle. Bunu böyle sor diyorum. Soruyor mesela falcı. Ne oldu? Hadi söyle. <laughs>
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Yani öyle şeyler var.
Başka?
Başka gündemimizde şu an ne var? Türkiye'nin gündemini meşgul eden saçma sapan şeyler var mesela.
Evet.
Yeah. <laughs> Yeah. Şeyde KFC Eatbox Barış Can'la da en son <laughs> video çekmişler ya, PUBG Mobile. <laughs> Yeah yapıyor. Barış abi dönüyor bakıyor. <laughs> Ejderha seti PUBG'de var. Ne diyor? PUBG'de ejderha kullanılıyor mu? Öyle bir şey.
Ha, aynen aynen.
Oje sürmesin. <laughs> Ejderha oje sürmesin. Yeah. Bizim de var burada. Çiçekçi var. Action Man var. Buradan Action Man'e çok selam eğer izlerse.
Action. Bizim çiçekçi efsane ama. Action Man dışında.
İslam abi paylaşmış Action Man'i.
Ha.
Geçenlerde buradaymış. İslam Aksoy, ona da buradan çok selam. Sefo'nun şarkısını işte playback yapıyor Action. <laughs> Diyor ki çakma Sefo'yu buldum. <laughs> Longfish'te denk getirmiş adamı. <laughs> Kıstırmış çekmiş onu. <laughs> Story'de gördüm. Var böyle insanlar var.
Var. Evet.
Şu an gündemi takip ettiğim bir Osimhen transferi var.
Evet.
Bir Galatasaraylı olarak arkadaşlar. Bir o gündemdeydi çok. Leroy Sané'yi bile konuşamadık yani. Hani o kadar bir gündem. Onun harici şu an gündemde olan çok sıcak günler geçiriyoruz.
Özellikle Kıbrıs'ta.
Özellikle Kıbrıs'ta bugün okudum. Türkiye'de de Antalya bu yılın en sıcak ili seçilmiş.
Hı hı.
Yani Adana'yı falan sollamış o derece. Nemden kaynaklı diye düşünüyorum.
Yüksek ihtimalle.
Kapılarımızın önüne sokak hayvanları için bir kap mama olmasa bile bir kap su koyarsanız gerçekten o sokak canları için de çok önemli. Bu sıcak günlerde yani çok yazık.
Evet evet. Söylemek istediğin aklında başka bir şey var mı?
Yeah.
<laughs> Onu son dakika anladın mı? Yani kapanışta.
Ben ve kız kardeşim Adana Yüreğliyiz. <laughs> Ben ve kız kardeşim Adana Yüreğliyiz.
<laughs> Hayır, siz Urfalısınız diye.
<laughs> Hayır, ben ve kız kardeşim Adana Yüreğliyiz.
Evet. O zaman dördüncü bölümümüzün de sonuna geldik. Bizleri sosyal medya hesabımızdan takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.
<laughs> YouTube'dan zili açmayı unutmayın.
Aynen öyle. Energy Play uygulaması ve Spotify'dan bizi sesli olarak, podcast olarak dinleyebilirsiniz.
Kesinlikle.
Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Ümit Dırdır kanka. Bu sadece podcast değil, bu bir sahne.
Oh yeah.
<laughs> Bak yapacaksan şimdi yeah yapacaksın, anladın mı?
Güzel. <laughs> Yeah.
Yeah. Bir gırtlaktan alıyorsun ha.
Tabii tabii, ben çalıştım geldim buna.
Fark ettim.
Yeah.
<laughs>